Bu ne?
<laughs> Eldiven.
Eldiven olduğunu görebiliyorum. Ben ne yapacağım ki eldiveni?
Gülce bunları takacak, çok mutlu olacak. <laughs> Ben deniz kestanelerini çok seviyorum ama avcuma alınca elim çok acıyor.
Çünkü deniz kestaneleri dikenli hayvanlardır. Elinle tutamazsın.
O yüzden bunlarla tutuyorum. Sen de bunları tak, Alican kestanesini tut. Gülce'nin kalbi çok sevinecek, çok mutlu olacak.
Ben de diğer sevgililerin yaptıklarını yapabilirim. Alican'ı tutabilirim.
Evet Gülce, yapabilirsin. <laughs> Alican. Kestane Alican. Kestane. Hadi taş atalım.
Ya düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum Özgür ya. Ben nasıl Gülce'ye bu kadar ısrar ettim? Yaptığım şey ne bileyim işte farkındalık yaratacak zannetmiştim. Çok aptalım ben.
Sen kardeşini ısrar ederek o hale sokamazsın ki. Ben o adamdan şüpheleniyorum.
Ne yani? Gülce'yi bilerek mi krize soktu diyorsun? Nasıl yapacak ki?
Bilmiyorum. Orada değildim sonuçta.
Aslında çekim esnasında aksilikler oldu sürekli. Ses patladı, ışıklar kaydı. Bilerek mi yaptı sence? Allah kahretsin ne kadar salağım ben ya. Ben de benim müziğimle, yeteneğimle, sesimle falan istiyor zannetmiştim. Hiç alakası bile yokmuş.
Kendine haksızlık etme. Bunu menajer belirleyemez ki. Sen gerçekten çok değerlisin. Kaç gündür o video klibi için uğraşıyorsun. İzlemeyecek misin?
Artık önemi kalmadı. Bu sayfa bugün kapandı Özgür Kaptan.
Bundan daha iyi ve daha güzel şeyler çıkacak karşına. Ben inanıyorum.
Ben de.
Abicim, yolunda mı her şey?
Abicim. <laughs> Yolunda abicim, yolunda taş atıyoruz.
Hadi atalım.
Yelken okuluna gitmek için dokuz dakikamız kaldı.
Korkuttun ablacığım ya. Annemle git bugün Gülce lütfen.
Annem gitti. Seninle gideceğiz. Sekiz dakika kaldı.
Aman bir dakikanın da hesabını yap. Ayrıca neden on beş dakika değil veya yirmi dakika değil de dokuz dakika?
Gece çabuk ol.
Tamam. Beş dakika duşa gireyim bari, müsaade et.
Üç dakika. Yoksa geç kalırız.
Ömrümü yedin Gülce. Üstümde bir gariplik mi var?
Yazıklar olsun sana.
Bana mı dedi o? Deli mi ne ya?
Abicim kalabalık. Kalabalık var, çok kalabalık.
Çıkartıyorum abiciğim. Çıkart. Atla abiciğim. Hayırdır? Ne oluyor? Niye toplandınız buraya?
O gece olacak kız nerede? Şöhreti için kardeşini kullanıyor. Olmaz olsun böyle abla. Polisi videoda ortaya çıktı.
Böyle gösterme hakkı yok.
Çocuklarımıza emanet ediyoruz biz dediğimiz şey.
Emanet edelim çocuklarımızı.
Böyle iş olmaz abi.
Yapamıyorum. Ablacığım yapabilirsin. Hadi son soru. Yapamıyorum. Hadi ablacığım yapabilirsin. Bir kez daha. Gülce. Son bir kez hadi.
Bu nasıl olur ya? Gözümün önünde silmişti videoyu. Şerefsiz menajer. Hadi aç şu telefonu Gece, aç. Aç hadi.
Ee, işler nasıl gidiyor? Bugün de geceyle çekiminiz var mı?
Bilmiyorum ki, menajerden haber gelmedi daha.
Senin canın mı sıkkın?
Yo, değil. İyiyim.
Yapamıyorum. Ablacığım yapabilirsin. Hadi son soru. Yapamıyorum. Hadi ablacığım yapabilirsin.
Ne oldu?
Bir Gülce, son bir kez.
Gece değil mi bu? Olaya bak.
Allah kahretsin ya.
Ya yok artık. Bu nasıl bir vicdansızlık? İnsan kardeşine bunu yapar mı?
Senin gibi abla olmaz olsun be. Yazık hiç mi acımadın şu çocuğa?
Ya ne oluyor? Ne diyorsun sen ya?
Utanmaza bak ya. Utanmadan bir de cevap veriyor.
Alo.
Gülce, Gece'ye verir misin telefonu?
Gece, Özgür Hoca seninle konuşmak istiyor.
Alo Özgür.
Gece hemen sosyal medyanı aç.
Özgür ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. İnsanlar sürekli bana bakıyor, bir şeyler deyip duruyor.
Gece dediğimi yap, hemen sosyal medyanı aç, videoyu izle.
Tut ablacığım.
Gece ne oluyor?
Bekle şimdi anlayacağız. Yapamıyorum. Hadi ablacığım yapabilirsin. Bir kez daha. Gülce. Ne, nasıl ya? Gülce gel. Gel Gülce. Ne, nasıl yani?
Sakin olun, sakin olup beni bir dinleyin. Ben Gece'yi tanıyorum. Gülce ile olan ilişkisini de şahidim. Gece öyle birisi değil. Videoyu başka türlü montajlamışlar.
Kardeşini zorluyor Özgür. Nesi montaj? Yuh!
Gece?
Özgür sana yemin ederim videodakiler gerçek değil, göründüğü gibi değil.
Tamam Gece sakin ol, ben seni biliyorum. Şimdi ama velileri anlatamıyorum. Sen bugün burada durma. Ben onları sakinleştirip her şeyi anlatacağım, tamam?
Senin nasıl bir ailen var kızım? Yazıklar olsun size be.
Özgür Hoca'dan da mı ders almadın?
Zaten çocuklarımıza kötü gözle bakıyorlar. Senin sayende iyice şimdi tepki alacaklar.
Ya yapmayın ne olur, haksızlık yapıyorsunuz. Görüntüleri farklı şekilde manipüle edip birleştirmişler. Yapmayın.
Ya bırak ya, ne anlatıyorsun Özgür Hocam? Biz göreceğimizi gördük. Ayıp, ayıp. Yazıklar olsun. Yazık, ayıp. Utanmadan hala hala. Bu kadar utanmazlık olmaz gerçekten ya.
Biz aslında farkındalık videosu çekmeye çalışıyorduk. Gerçekten otizmle alakalı insanlar bilinçlenir zannetmiş Özgür.
Görmüyor musunuz Gece'yi? Gece doğruyu söylüyor. Baksanıza ne kadar üzgün. Ben kefilim Gece'ye. Lütfen. Bu kadar yeterli. Hadi gidin.
Kefil olursun tabii. Flörtünmüş senin. Yazıklar olsun sana. Şöhret bu Ya dur bir dakika.
Abi ne diyorsun sen? Geç şuraya. Ayıp. Ya tamam teyzeciğim. Burak abi, Erdem abi lütfen ya.
Yemin ederim ben yapmadım. Yemin ederim bilerek yapmadım. Vallahi, vallahi bilerek yapmadım Özgür. Yapmadım, yemin ediyorum bilerek yapmadım. Ne olur.
Bir dakika. Çekilir misiniz? Dokunmayın bana.
Çekilin. Vallahi bilerek yapmadım. Elimi tut abla. Gel. Ben seni korurum. Hadi elimi tut kalk.